Ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A üçün altıncı bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar önceki bölümde hatırlıyorsanız ne yapmıştık? Ee, düşünelim. Önceki bölümde yarış yapmıştık arkadaşlar. üç kişiyle yarış yaptık. Ben dışıyla üç kişiyle yarış yapmıştık. Ee, o sudur bu sudur macera yaşamıştık. Ve aslında kimsenin sormadığı ve kendim belde bulduğum bu soruyu şimdi neyse şimdi oraya geçeyim. Arkadaşlar niye kaç gündür video gelmiyor? En çok sorulan sorulardan ama aslında kimse sormadı. Niye video gelmiyor? Ee, şu anlık e, ben videolarımı izledim arkadaşlar. Videomda e, değişik sesler geliyor. P diye sesler geliyor. Cızırtı sesler geliyor. Ben de dedim ki bunu kimse izlemez. O yüzden ben bu e, kulaklıkla video çekmeyeyim dedim. Ee, ve gerçekten de cızırtı geliyormuş. Yani benim sesim neredeyse duyulmuyormuş. Ee, ben de masaüstü mikrofon aldım. Yani öyle iki milyarlık falan olmasa da bir mikrofon. Yani ben o şimdilik idare ediyorum. İleriki zamanlarda belki başka alırım. Ama şimdilik değişmek gibi bir fikrim yok. Zaten değişmek de istemem. Güzel bir mikrofon aldım. Ee, arkadaşlar e, önceki bölümde bunları yaptık ve niye video gelmediğini size anlattım. Şimdi bakalım bu bölümde başımıza nasıl maceralar gelecek. Ve gene ve gene garajımda arabam yok. Gidip bir daha zaten koşamıyorum ya. Ben bu koşma şeyimi mi değiştirdim? Ben bunun bir seçeneklerine bakabilir miyim? Öyle bile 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 kontrol standart tekrar belirle. Evet, e, depar. Reshift, right shift. Ha bu. Ben bunu ben bunu left shift yapacağım. Ee, tamam. Evet arkadaşlar şimdi gidelim bir araba alalım. Arabamızı aldıktan sonra e, telefonda çok güzel görevler oluyor. Telefona gitmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bir de aklıma takılan bir soru var. G T A üç bittikten sonra hangi seriyi çekeceğim? Arkadaşlar G T A üç bittikten sonra büyük ihtimal G T A Vice City çekerim. Vice City'den sonra San Andreas. Sonra G T A dört.
Ee, sonra G T A beş çekerim. Ee, farklı oyunlar da çekebilirim. Bir tek G T A serisinden gitmeyebilirim. Minecraft çekebilirim. Online çekebilirim. Ee, Minecraft Jojo Craft da çekebilirim. Yani daha birçok oyun çekebilirim. Ee, Mafia City, işte Mafia iki falan filan çekebilirim. Siz yorumlara hangi oyunu çekeceğimi yazarsınız. Ona göre ben de çekeceğim. Şimdi bir girelim bakalım görevimize. Çığlık atarım diye bir görev.
I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants.
Bakalım ne anlatıyor.
A gang of no-goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom with the jingly jingly. They hide in a warehouse on Atlantic Quay.
Bir dondurma minibüsü varmış ve biz onu çalacakmışız. Girelim mi arkadaşlar? Yani dediğim gibi e, o yüzden videolarımda çok cızırtı geliyormuş. Ciddi bir şekilde ve benim sesim çok çok zor duyuluyormuş. Ben de bunun iyi olmadığını düşündüm. O yüzden yeni mikrofon aldım. Güzel de bir mikrofon aldım. Ee, cızırtıların niye geldiğini ben çözdüm. Meğerse bir mikrofonla alakası yokmuş. Ama ben gene de aldım. Yani bilmiyordum tabii o zaman. Aldığımda mikrofondan kaynaklanıyor sandım da ondan değilmiş ama ben gene de aldım. Çünkü güzel ee, güzel mikrofon. Çünkü ben bunu bir tek olarak arkadaşlar şeyde kullanmayacağım. Videolarda falan kullanmayacağım. Ee, arkadaşlarımla oyun oynarken falan da kullanacağım ben bu mikrofonu. Yani ben bu mikrofonu iki üç sene daha kullanırım büyük ihtimal. Arkadaşlar yanlışlıkla klavyeye vurdum. Gelen ses için çok özür dilerim. Yani arkadaşlar önceki mikrofona göre önceki mikrofon ağzıma kadar getiriyordum o mikrofonu. Gene de sesimi çok zor algılıyordu. Bu sefer de şey yükseltsek mikrofon e, büyük ihtimal bozuktu onun mikrofonu. Çünkü ben onu kullanalı bir iki sene oldu. Alalı daha doğrusu bir iki sene olmuştur. Abicim durur musun? Ee, bir iki sene olmuştur. Ben de dedim ki yani yeni mikrofon alayım yani. Bir daha bu mikrofonla devam etmeye gerek yok. Ben de bu mikrofonu alayım dedim. Aldım. Ee, hem arkadaşlar daha çok ses kalitesi veriyor ve sesi daha güzel, daha kaliteli veriyor size.
Şu an önceki videoyla bu videoyu açın açın. Açın karşılaştırın. Aradaki ses farkı, mikrofon farkı, algılayıcı ve netliği çok farklı olacak. Bunu siz de anlayacaksınız. Yani önceki mikrofon çok kötüydü. Aslında mikrofon değil, mikrofonlu kulaklık. Ben onu kulaklık olarak almıştım. Mikrofon da vardı. Arkadaşlarımla oynamak için taktım ben o mikrofonu. Ama ee, niyeyse mikrofonla bir şey oldu. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bir şey olmaz. Of, özür dilerim abi. Leşti. Minibüsten çık ve patlamak için kumandayı kullan. Tamam.
In the Navy.
Patlatayım. Ne? Ha, bir adam gelecek oraya. Yani arkadaşlar bu mikrofon daha iyi ses kalitesi veriyor. O yüzden ben de bunu tercih ediyorum. Siz de zaten aradaki ses farkını anlayacaksınız izleyince. Tamam. Geldi hepsi. Heh, G G. Evet arkadaşlar patlattık. Oo. Gel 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 baba, silahlara gel. Ee, araba.
What are you, ignorant? Better recognize. Ain't you from here?
Arkadaşlar gelmişken J'ye girelim mi? Ee, Firar diye bir görev izliyoruz.
What a ride she's gonna be, huh? All right, listen. Get some wheels to the safe house at Saint Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get them to the bank before five o'clock, not a minute after.
Where's my damn school?
Evet arkadaşlar bize dedi ki bir banka soyacak ve o banka soyacak kişileri biz taşıyacağız. Gene işi bize yüklemesinler de. Aa, aa.
Bir firar arabasına ihtiyaç var. Tabi bizi büyük ihtimal polisler kovalayacak. O yüzden şu arabaya gidelim. Çok hızlı bir araba. Arkadaşlar eğer ki oyundan çok ses geliyorsa ve benim sesimi duymuyorsanız büyük ihtimal sesimi duyuyorsunuzdur da. Yani oyunda çok ses varsa, şu anda bana göre oyunda abi çok ses var. Oyunun sesini bir küçük kısayım ben. Tamam, ben oyunun sesini kıstım. Çünkü oyunda çok ses var arkadaşlar.
Get to the bank on the main drag.
Bankaya gidiyoruz. Gidelim. Dedim o adam beni mi kovalıyor?
Hey, I can read.
Ha yok, tamam.
Keep the engine running. We'll be in and out in no time.
Motoru kapatma, her an çıkabilirsin. Ya motor kapatmama gerek yok. Yani motor baktığınız sürece açık zaten motor. Yani önde kaputu açık, motor açık yani şimdi. Motor kapatamam zaten, kapot yok. Uçtu gitti.
All units on bank raid progress, Bank of Liberty, Chinatown.
Ha, hani ikinci adam nerede? Arabamız yanıyor. Siz buradan uzaklaşalım. Neyin kafası yanıyor? Hiç hayır alamet yollarda değiliz. Araba yanacak, araba yanacak. Araba yanacak.
This is ten seventy-three in West Portland.
Arkadaşlar şu G T A oyunlarında size bir şey söyleyeyim. G T A beş dışında şu oyunda San Andreas geçtim. G T A dört'ü saymayalım ve G T A beş saymayalım. Şu Vice City, San Andreas, G T A üçte polis arabası bana göre, yani tam gerçekten bu söylemiyorum. Bana göre polis arabası bütün araçlardan daha hızlı.
Punk ass bitch!
Çünkü geçen gün ee, polis arabasına binmiştim. Ben bu oyunları zaten tek oynam değil. E, çok oyun. Ben bu oyunları bir kere oynamadım arkadaşlar. Ben mesela G T A üçü çocukluğumda oynadım. E, çocuklukta oynamışlığım var. Öldüler onlar. O ikisi de salladım. Koşun. Öldüm ki abi.
Hey, stop! You are rich!
Response to code eleven in East Kepler Heights.
Kaç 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 kaç.
Response to seventy-one in East Kepler Heights.
Police! This is the L C P!
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Polis polis polis. G G's. Polis var polis var polis var. Bin la Bin. Ya. Ya öf.
In a yellow taxi.
La kalk la. Öldü ki. Bakın bakın bakın. Arkamda iki tane polis arabası.
Respond to ten seventy-three
Şuradan bir Tokyo atıp bak bunlara. Ya ne yapıyorsun? Ya yapma sana ya. Amacın ne? Ha bak öyle olursun bana işte. Kaç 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 kaç. Topuk topuk abi topuk. Ne abi topuk abi, içimizden geçecekler top.
Respond to ten seventy-three in South Howard. Suspect left in a yellow taxi.
Hadi fark etti ki. Arkadaşlar bakın troll atacağım. Durdum. Atamadım, arkadan bana vurdular. Ya salmayacaksınız değil mi beni ya, Allah Allah. Ya bir salın. Yok salmıyorlar arkadaşlar. Yo ben arabaya çarpa çarpa ben de şey kırdım yapsam araba. Sıkıntıya peşimde polis olmasın, yandım o adam iner. O sıkıntı yaratmaz. Ya bir yıldız falan yok mu ya? Bu niye bu kadar zor bir görev? Daha oyunun başındayız ya. Daha oyun... Ah, ah. Buraya girmeyecektin Sıraç. Kaç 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 kaç.
We got a ten seventy-three in South Orange.
Tabi adam elince doğal. Doğal olarak onlardan. Hadi G G kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ölüyoruz kaç ölüyoruz. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar videoyu birkaç saniyene durduruyorum. Bir işim var da. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir e, iki dakikalık bir sorun yaşandı da arkadaşlar. Ama devam ediyoruz. O gizli paket buldum.
Ee, bir sıkıntı yaşandı arkadaşlar. Onun için şimdiden çok özür dilerim. Bari polis öldürün de yani görevi baştan yapayım.
Unit ten eleven in Central Chinatown.
Öldür öldür.
Respond to ten sixty-one in Central Chinatown.
Ya öldüreceğim mi? Öldür dedik, içimizden geçtiler ya. Neyse yedi la polis. Ya ne kadar noobsunuz ya. Sonunda öldürebildiniz. Ee, arkadaşlar az önceki bir e, durdurmadan sebep çok özür diliyorum. Ee, arkadaşlar J görevine gitmeyeceğim. Manyak zor bir görev olduğu için gitmiyorum. Gitmek istemiyorum. Çok ciddiyim, çok zor bir. Aha polis şey. Nerede o? Çok zor bir görev. Ciddiyim, çok zor bir görev.
Get that guy!
Öyle ben geçerim falan sanıyorsanız yani arkadaşlar, yani siz yendirin, siz o görev oynamaya çalışın, yok, yapılmıyor.
Suspect in a gas.
Üç polis peşinden nasıl kaçacaksın ki? İmkanı yok ki, kaçabilmenin imkanı yok.
Unit ten seventy-three in Central Saint Mark's.
Neyse şu göreve girelim. Salvatore toplantısı. Salvatore toplantısı.
Don Salvatore has called a meeting. I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage. Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going.
Şu an dibimizde araba varmış. Bundan alacağım. E, polis görse ceza yazmaz. Arkada polis e, arkadaşın arabasıydı da zilini açık unutmuş. Polis diyecek buyurun buyurun. Nasıl maceraya size çok merak ediyorum. Aa, dondurma arabası. Kaçırıyorduk bunu. Kaçırdık zaten. Arkadaşlar bundan sonra G T A Vice City çekeceğim. Ee, bu seri bittikten sonra ee, aslında direkt G T A Vice City çekebilirim de G T A Vice City bitene kadar değil. Oylumuz yok. Ne yapıyoruz? Ee, G T A Vice City çekerken G T A Vice City bir gün G T A Vice City bir gün My atıyorum Minecraft.
How you doing?
Mesela pazartesi G T A Vice City, e, salı Minecraft, çarşamba başka bir oyun olabilir yani. O size kalmış. E, günlerini ben ayarlarım. Siz oyunları söyleyin yeter. Gidiyoruz. Limuzini aldık. Şu oyuna şu an ilk kez limuzini biniyorum. Oo, sen nesin ya?
Ne oluyor ya? Niye sıkıyorsunuz ki arabaya? Burası tanıdık geliyor bana. Burası Luigi'nin değil. Luigi'nin yeri değil mi burası? Aynen öyle, Luigi'nin yeri. Kornayı çekelim. Ne oldu? Ha, Luigi. Ne olacak ki şimdi?
How you doing, kid?
Ben altyazıları kapattım mı yanlışlıkla? Ee, devrede Allah Allah. Neyse arkadaşlar, altyazıları açtım. Böyle konuşma altyazı saymadı. Neyse. Yani niye vardın ki? Çıkmıyor ki araba. Ha şurada. Teyzenin zamanı bitmiş. Aa, T'nin yeri. Ya ne polismiş ya. Bak girdim buraya iki dakika. Hadi bekleyelim kurtulma. Aa, burada yıldız varmış. Aa, şurada paket var. Lan neyse arkadaşlar, şimdi görevimiz paket toplamak değil. Hı, bunu da aldık. Ne olacak ki şimdi, toplantı mı yapacak bunlar? Luigi, T, J'dekini de alacağız büyük ihtimal. Hayır, J'dekini aldık ya en arkada. Ne yapıyorsun amca?
No fancy crap.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Güzelce limuzince araba götürüyoruz. Durduk yere çarpıyorlar. Oğlum bak beni çıkarttırmayın ha. Yani yolu kapatmışlar. Utanmaz mısınız siz? Ya patladı, arabam patladı. Ha, ha polis de patladı. Hepten cici oldu. Öldür abi. Öldürmediğin kalmıştı. Onu da yap. Bak gidiyorum gidiyorum. Suya gidiyorum. Bana şok. Ah gittik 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 gittik. La dur da dur, gitme.
Bu oyunda yüzülmüyor değil mi? Ya öf. Buradan çıkışta yoktur. Oha oha, teker teker gidin yemiyorum, oha ya. Abi nedir bu ya? Bu nasıl bir terbiyesizliktir ya? Nesiniz size? Nasıl bir terbiyesizliktir bu? Gelmişiz. Limuzine araba götürüyoruz. Yani terbiyesizliğe bakar mısın? Neyse arkadaşlar, J'ye de gitmeyeceğim. O da zor çünkü telefona gideceğim. Başka görev kalmadı zaten de ben telefona gideceğim. Ee, ya öf. Abicim patlayacaksın. Bak yanda araba patlıyor. Bu halen daha yok. Arabası var. Ateş denemesi.
Some insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Burro's well-endowed wrath. Arriba!
What? Neyse. Bir yere silah saklamış, oraya gideceğiz diyorum. Yani oyunda silah alınmaması çok kötü arkadaşlar yani. Oyunda iki şey çok kötü. Şu an G T A üçte oynadığım oyunda. Oyunda map açılmaması, e, map'i geçtim silah alınmaması. Silahlar oradan buradan bulunuyor. Yani öyle. Silah bulunmaması oyunda çok kötü. Ayrı bir güzelliği var. Ayrı bir güzelliği var oyunda, telefon var. Yani ee, San Andreas'la Vice City'nin yapımcısı büyük ihtimal ayrıdır zaten de. Yoksa aynı mı bilmiyorum.
Dibimdeymiş. Ne yirmi beş trade geber. Tamam. Niye ki? Bu mu trade? Bu değil ki ya bu. Ne oluyor abi ya? Sistem bir şey gözükmüyor. Ben de yanacağım şimdi ya.
Respond to ten sixty-five in Central Chinatown.
Abo polis.
In Central Chinatown. Respond to ten fifty-five in Central Chinatown.
Hadi.
Respond to ten fifty in Central Chinatown. Respond to ten sixty-five in Central Chinatown.
Ölümsüzlük mü açtınız ya? Bir saatten beri o kadar sıkıyorum. Yani.
Respond to ten fifty in Central Chinatown.
Siz manyaksınız.
Respond to ten sixty-five in Central Chinatown. Ten fifty in Central Chinatown.
Tamam.
In Central Chinatown.
Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Ee, oyunumuza bir save çekelim. Abi. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Bakın arkadaşlar, oyunda şu an bu buzda hiçbir arabaya binmedim. Ve bu eğimleri alan hiçbir arabaya binmedim. Gördüğünüz gibi oyunun en iyi araba şu an şu araba. Polis arabası. Neyse şimdi garajıma koyayım da. Koy. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.